Bu işlerin yürümesi için yararlı olabilir, çarkın dönmesini sağlayabilir. Maaşın yetmediği yerde işe yarayabilir. Ama nerede kaldı bu kurumun haysiyeti? Nerede kaldı itibarımız? Teessüf ederim. Teessüf ederim.
Paranız düştü beyefendi.
Hı? Zararı yok.
Tahakkuk servisini soracaktım. Geçmiş olsun müdür bey.
Burası devlet dairesi. Rüşvet burada.
All over the world, people can't give up three important and natural concepts in human life: birth, growth, and death.
Dünyanın hemen her yerinde insanlar doğar, büyür ve ölür. Bu doğaldır.
They grow older and they die.
İnsanlar genelde yaşlanırlar ve ölürler.
This is the reality.
Bu doğal bir gerçektir.
But in this territory, death appears by the result of invisible accident.
Ancak bu ülkede ölümlerin pek çoğu görünmez kaza nedeniyle olmaktadır.
It is special country that we have created documentary is justified in
İşte bu nedenle belgeselini hazırladığımız bu ülke Guinness Rekorlar kitabına girmeye hak kazanmıştır.
Look, this is an invisible accident.
İşte bir görünmez kaza.
This man is retired. His retired salary is in his hand.
Adam emekli. Emekli ikramiyesi elinde.
He is not died because of heart attack or high tension or diabetes.
Ne kalp yetmezliği, ne yüksek tansiyon, ne de şeker koması onu öldüren.
He is dead by the invisible accident.
Onu öldüren görünmez kaza.
And this is a young woman.
Bu da bir genç kadın.
She is nearly thirty.
otuz yaşlarında.
She has no She is a house.
Hiçbir sağlık sorunu yok. Temizlikçi. Evlere gündelik temizliğe gidiyor. Doğal olarak evin camlarını da siliyor.
She cleans
Üstelik bu işi büyük bir neşeyle yapıyor. Camı hem içeriden hem dışarıdan siliyor. Hiçbir güvencesi de yok. Bir eliyle siliyor, bir eliyle tutunuyor. Güçlü kuvvetli.
When she tries to clean out the clothes,
Şu ana kadar her şey yolunda. Bezin suyunu sıkmaya kalkınca...
Düşmedi.
Düşündüğünüz gibi değil. Üçüncü kattan emeklinin üzerine düşmesi onun için yaşama şansı olurken emekli için de görünmez kazayı oluşturuyordu.
It is an invisible accident for the retired.
O artık hayatta değil, anasından emdiği süt burnundan gelmiş cansız yatıyor.
The second subject of our documentary film is appeared actually at the same time.
Bugün aşağı yukarı aynı saatlerde meydana gelen bir başka görünmez kaza ise belgeselimizin ikinci konusunu oluşturuyor.
We are sure that you are watching us.
İlgiyle izleyeceğinizden eminiz.
It's an electric fiber.
Bu nedir sizce? Bu bir elektrik teli.
You may ask its position.
Peki yerde ne işi var diyeceksiniz.
But in this country, too many places are These high tension fibers obtain high voltage.
Bu ülkede bu teller genellikle yerde dururlar. Pek çok semte gece gündüz elektrik verilemezken bu yüksek gerilim tellerinden yüksek voltajlı elektrik hiç eksik olmaz.
Why, Why the government We learn this subject by the help of two witnesses.
Yetkililer neden aldırmaz? Onu da camdan cama konuşan iki mahalle sakininden öğrenelim.
Kim kaldıracak bu teli kız?
Bu tel iki belediyenin tam sınırındaymış. Her ikisi de birbirine sen kaldır diyor, öbürü de ben kaldırmam sen kaldır diyor.
They Pass by.
Böylece günler gelip geçiyor.
They learn
Mahalleli bu yüksek gerilim hattıyla yaşamasını öğreniyor. Okula giden çocuklar itinayla üzerinden atlıyor.
İyi oldu vallahi gittiğimiz.
Geçen gün de Remziyeler gitmiş. Vallahi biliyor musun? Alamasak bile pek bir güzel oluyor. Şöyle insanın içi açılıyor vitrinlere baktıkça.
Ak merkez dedikleri kadar var. Bir de para olsaydı.
Ah ah bu para.
Yavaş yavaş. Yavaş geç, yavaş yavaş, yavaş.
Gördüğünüz gibi insanlar bu yaşam koşullarına ayak uydurmaya çalışıyor.
They pass the wire without connection.
Tele illaki değmeden üstünden geçenler, altından geçenler, hatta bu işi bayağı ilerletenler var. Bu adamı akrobat zannedebilirsiniz. Fakat onun işi gösteri sanatı değil. O sadece işine gitmeye çalışıyor ve çözüm olarak telin üstünden yürüyerek geçmeyi deniyor.
They also learn
Dahası mahalleli durumdan yararlanmayı bile öğrenmiş.
Çarşaflar kuruduysa çocukla yollayıver, bir ütü basayım.
Zahmet olacak ayol sana.
Yahu saçmalama, elime yapışmaz ya. Ekmek elden su gölden. Elektriğe paramı veriyoruz.
E nasıl kapatacağım ben o makineyi?
Ya hala öğrenemedin. Çek işi bitir işi.
Ay çarpılmayalım.
Michael Jackson da hep aynı şarkıları söylüyor.
Ya değiştir oğlum şu kaseti, hep onu mu dinleyeceğiz?
Dur ya şimdi.
Buradaki görünmez kaza şöyle gerçekleşiyor. Mahallelinin çarpılmasına önem vermeyen ama kaçak elektrik kullanmasına içerleyen yetkililer bu durumu gidermek için olay yerinde belirirler.
Lan Hasan, şalteri indirin şalteri. Tamam tamam indiriyorum. İndirdin mi lan?
Tamam tamam indirdim. Rahat rahat çalışabilirsiniz. Ali beş dakika yerime baksana, ben helaya gidip geliyorum.
Tamam tamam indirmiş. Kaldırın şöyle kimseye değmesin. Tamam. Şu telin ucunu o tarafa doğru. Nereye? Kaldır kaldır kaldır.
Kaldır kaldır.
Kaldır tamam.
Alo buyurun. Sizin orada ceylan mı yok? Ha pardon bir saniye hanımefendi, kaldıracağım şimdi.
Elleme!
Ne oldu ya?
Ne olacak? Dört kişi kömür oldu.
Invisible accident destroyed four people this time.
Görünmez kaza bu kez de dört kişiyi birden yok ediyordu ve Guinness Rekorlar kitabında yerini alıyordu. Şimdi bu sahneyi çok dikkatle izleyin.
Nereye?
Tuvalete.
Gelirken bana da bir bardak su getirir misin?
Olur karıcığım, getireyim.
He left the bed and didn't turn back because he crashed into a truck three four K O R six eight one, which was driven by Rafet Çetin on the corridor between the bedroom and
Yatağından ayrıldı ve bir daha dönmedi. Çünkü o, yatak odasıyla banyo arasındaki koridorda Rafet Çetin yönetimindeki otuz dört Kor altı yüz seksen beş plaka numaralı kamyonetin altında çiğnenerek can vermişti.
others felt the vehicle the car crashed from invisible accident.
Kamyonetin ani durmasıyla onu arkadan bindiren otomobildeki kişilerin ise burunları bile kanamamıştı. Görünmez kaza işte.
Burada ne duruyorsun kardeşim ya? Konuşma be, gelip arkadan çarpıyorsun bir de konuşuyorsun utanmadan.
Tamam gel bir saniye, gel bak bak gel.
İşaret verdi, görmedin mi sen onu orada?
Ne olmuş?
Kamyonun freni patlamış.
Aa, üçüncü kat nasıl girmiş buraya?
Sen onu bırak da sen nasıl geldin buraya ya?
Ay şekerim ben de anlamadım. Kartalkaya'da kayıyordum. Demek ki çok kaymışım.
Allah Allah.
Ay kafam karıştı vallahi gece vakti be.
Invisible accident. Our documentary team goes on with the other examples about such accidents.
Görünmez kaza işte. Belgeselimiz, görünmez kaza üzerine diğer örneklerle devam ediyor.
Keep on watching. You will find it interesting.
İzleyin, ilginç bulacaksınız. İşte bunlar da çukurlar. Küçük krater göllerini andırıyorlar.
Holes on the ground.
Dıştan bakıldığında hepsi aynı gibi ama dışı sizi, içi beni yakar.
This man tries to walk against the hollows.
İşte bir vatandaş bu çukurları aşmaya çalışıyor.
They look like small lakes.
Bu konuda oldukça da başarılı sayılır.
He seems to be successful.
Belli ki çukurlar ona yabancı değil. Birkaçını başarıyla geçti ama bir diğerinde ayakkabısını ve paçalarını ıslatıveriyor.
This is not a surprise for him.
O da boş veriyor, yürüyor diğer çukurun üstüne.
As you see, he faces another hole. But this hole is not same as the others. And there is no sign around. He goes on walking, but he has disappeared. In a minute, we'll face another invisible accident.
Fakat o çukur diğer çukurlar gibi değil.
That man tries to pass the hole.
Yutuveriyor adamı.
His shoes were full of sand.
Etrafta herhangi bir tabela da yok.
He tries to get rid of the sand.
Al sana bir görünmez kaza daha.
At the same time, a driver of a car that comes.
İsterseniz devam edelim. Az sonra bir görünmez kaza daha olacak.
See the event.
Vatandaş çukurları atlarken kundurasına kum dolmuş. Kumu boşaltmaya çalışıyor.
Aa, adam çarpılıyor. E dur da kurtaralım bari adamcağızı.
O sırada karşıdan gelmekte olan otomobilin şoförü durumu görüyor.
Dur dur, bir şeyle vurmak lazım yoksa biz de çarpılırız. Ben sulama alayım.
Maybe this is the most invisible accident.
Belki de bu kazaların en görünmeyeni.
What do you think about
Peki ya buna ne dersiniz?
Gel ey denizin nazlı kızım,
Kıyamet.
İçmiyorsun.
Bu son. Sonra karı eve sokmaz vallahi. Oley, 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 oley. Bu gürültü de ne böyle?
Ben de merak ettim, bir bakayım.
Oley, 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 oley. Ulan ben var ya ben bizim takıma kelek yapanı böyle yaparım lan. Oley, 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 oley.
Neymiş?
Siktir et, serserinin teki.
Barbunyayı da güzel yapmış yenge.
Bizimki bar...
Bu akşamki belgeselimizde görünmez kazaları ele aldık. Konuyu burada noktalıyoruz. Sıra geldi belgeseli çektiğimiz ülkeyi açıklamaya. Bir hayli yol kat ettik ama değdi doğrusu. Bu görünmez kazaların ülkesinin adı...
Belgeselimizin yapımcısı ve sunucusu çekim yapmak için gittiği bir ülkede görünmez kaza sonucu hayatını yitirmiştir. Naaşı yarın Saint Martin in the Fields Kilisesi'nde yapılacak törenden sonra yakılarak fundalığa dökülecektir.
İster istemez istenmeyen misafirlerimiz olur. İşte birazdan onlardan birisi ekranlarınıza konuk olacak.
Ceketim nerede? O gri spor ceketim.
Gözünün önünde ne bağırıyorsun?
Bağırıyorum. Misafir gelecek akşama. İçim içime sığmıyor. Sevincimden bağırıyorum.
Gene başlama Ferit.
Başlarım. Başlarım ve hiç susmam. Bu adamdan hiç hoşlanmadığımı, zerre kadar zevk almadığımı biliyorsun. Ne diye davet ediyorsun evime?
Canım sabahleyin karısı aradı, akşam size geliyoruz dedi. Bir şey diyemedim.
Deseydin, bir şey deseydin.
Bir senedir atlatıyoruz insanları. Ayıp değil mi? Kaç yıllık arkadaşımız.
Arkadaşımızdı. Artık bitti. Artık arkadaşımız değil. Hoşlanmıyorum, ayıp değil ya.
Ne güzel insandı aslında. Tatlı dili, güler yüzü, hoş sohbeti. Ne zaman ki şöhret oldu, huyu suyu değişti adamın.
O artık ünlü bir televizyon yıldızı. Televizyonu zaplarken yüz yüze geleceğiz diye ödüm kopuyor. Adam televizyondan bana ulaşamıyor. Akşama oturmak için evime geliyor. İyi mi?
Canım yarım saat katlanırız artık.
Bir de yılın en seksi erkeği seçilmiş. Hatunlar bayılıyormuş beyimize.
Yani böyle uzaktan bakınca hoş bir adam tabii.
Yok, hayrola?
Aman Ferit, yüz yüze gelince her şey değişiyor.
Ah işte yüz yüze geldik bile.
Ee, ne var ne yok Şükrancığım?
Teşekkürler. Sen nasılsın Gül?
İyi sağ ol. Senden ne haber Ali'ciğim? Ben gideyim bir çay koyayım.
Otur bakalım. Nasıl sorduysan öyle dinle şimdi.
Vallahi ne olsun Gül, ülke kaynıyor kazan gibi. Her hafta huzursuzluk. Dün gece teröristler içinde on iki kişi bulunan bir minibüsü yakmışlar. Adamların kömürleşmiş cesetleri bulundu. Cudi kırsalında girişilen çatışmada on er şehit olmuş.
Ali'cim yeter artık, tadımızı bozma.
Ee, sizde ne var ne yok?
Ne olsun vallahi, geçinip gidiyoruz işte.
Geçinebiliyorsanız iyi. Bu ayın enflasyon ortalaması yüzde yüz on. O da yetmiyormuş gibi akaryakıt ürünlerine tekrar zam yapıldı bugün.
Ee, biz de yeni bir ev kiraladık değil mi? E, boyasıyla badanasıyla uğraşıyoruz.
Kaçıncı kat?
Altıncı.
Fena. İtfaiyenin merdivenleri yetişmiyor bu katlara. Şişli Akmescit sokakta bir apartmanın yedinci katında çıkan yangında aynı aileden üç kişi yanarak can verdi.
Eh, Allah onlara rahmet eylesin.
<laughs> Ee, Gülcüm annenler geldiler mi?
Geldiler ama çok kalabalıkmış yollar. Altı saatlik yolu on iki saatte geldiler.
Neyse canım, kazasız belasız geldiler ya.
Onlar şanslıymış. Bugün yurdun çeşitli yörelerinde meydana gelen trafik kazasında bilanço korkunç. yirmi dokuz ölü, otuz üç yaralı.
Bırak yahu.
E, havadan sudan konuşalım biraz canım.
Evet, hava. Hava diye zehir soluyor. Su ise zaten akmıyor. Yarın on iki ve yirmi dört arası kesinti yapılacak semtlerin adları şöyle. Aksaray, Eminönü.
Aa, içimiz karardı Ali Bey, yeter canım. Hiç mi güzel bir haber yok bu memlekette?
Var. Sırada bir düğün haberimiz var.
Oh hele şükür, düğün dernek.
Antalya'nın eski Hamam köyünde düğün evinin damı çöktü. kırk ölü, yetmiş sekiz yaralı var. Ölü sayısının artmasından korkuluyor.
Ay ne fena. Ay Ali Beyciğim yeter canım. Ay içim karardı.
Ali!
E yani Ali'cim sohbetine doyum olmuyor, ne diyeyim?
Siz yarım saat dayanamıyorsunuz Ferit Beyciğim. Ben karısı olarak ne yapayım? Bakın verem oldum. <coughs> Ötesi var mı? İşi gereği ülke gündemini izleye izleye artık normal sohbetleri bile böyle olmaya başladı. Eş, dost kim varsa uzaklaştı bizden.
Ya.
Yani ben de alıp başımı kaçacağım ama kocam ne yaparsın? Çekilir dert değil vallahi. Ben niye Amerika'dan gelmiyorum zannediyorsunuz?
Vallahi biz haberleri izlemeyeli seneler oldu. Yani kusura bakma Ali kardeş ama senden bile bu yüzden soğuduk.
Ben ne yapayım? Ben var olanı söylüyorum sizlere. Gönüller hoş olsun diye Kaf Dağı'ndan masallar anlatamam ya. Maalesef bunlar yaşanıyor ülkede. Ama her şeye rağmen bu ülke bizim. Sorunlardan kaçmaktansa gene üstüne üstüne gidelim derim ben.
Bu akşamlık da bu kadar. Beni özleyin. Bye.